Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Dün hemen piyasa açılış saati öncesinde Lufthansa Hava Yolları'nın açıkladığı yüksek kar havacılıkta hızlı bir açılış getirdi. Bilişim endeksi ve ulaştırma endeksi öncülüğünde yükseliş gün boyu devam etti ve endeks yeniden dokuz bin seviyesi üzerinde kapandı. Hatta gün içi gördüğü en yüksek seviyeden kapanışını gerçekleştirdi. Tabii ki dün izlediğimiz yükselişte bugün Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in not açıklayacak olmasının etkisi de var. Piyasa beklentisi hala görünümün durağan kalması fakat B B eksi olan kredi notunun bir üst skalaya taşınması yönünde. Dolayısıyla bugün dokuz bin üzerinde bir kapanış görürsek yeni hafta için yükseliş beklentisi desteklenecektir. En azından yeni haftaya pozitif başlama beklentisi oluşacaktır. Yurt dışına baktığımızda önemli gündem başlıklarında Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Avrupa Merkez Bankası politika faizini sabit tuttu. Karar metninde iki bin yirmi dört yılı için büyüme tahminini kısmen geri çekti. yüzde sıfır virgül sekiz iki bin yirmi dört yılı büyüme tahmini yüzde sıfır virgül altı olarak değiştirildiğini görüyoruz. iki bin yirmi dört yılı için beklenen enflasyon oranı ise yüzde iki virgül üç olarak paylaşıldı. Biliyorsunuz Euro bölgesi için orta vade hedeflenen yüzde iki enflasyon var. iki bin yirmi beş yılı için bu karar metninde yüzde iki enflasyon oranının paylaşıldığını görüyoruz. iki bin yirmi altı yılı için ise yüzde bir virgül dokuz hedefleniyor. Kararın ardından Euro dolar paritesinde önce sınırlı bir geri çekilme gördük. Ardından ciddi bir yükseliş oldu. Parite yeniden bir sıfır dokuz seviyesinin üzerine yerleşti. Dolar endeksi ve ons altın bu sabah yatay görünüyor. Ons altın iki bin yüz elli dokuz dolardan, gram altın iki bin iki yüz on sekiz Türk lirasından alıcı buluyor. Dolar kuru ise otuz bir lira doksan beş kuruş. Kazançlı bir gün geçirmenizi diliyoruz. Yeni haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.